Abi daha bekleyeceğiz mi?
Sen saat tutuyor musun?
Tutuyorum abi.
Tamam alacaksın paranı, merak etme.
Tamam abi. Aman abi gözünü seveyim. Abi çoluğum çocuğum var, yapma abi.
Ula dur ya, Allah Allah. Al bu 100 lirayı.
Abi önemli değil, parayı verme. Yeter ki şu silahı.
Ula kardeşim seninle bir alakası yok ya. Al bu 100 lirayı sen. Ha bu 50'yi de al, bu da beklediğin için.
Sağ ol abi.
Bana da hakkını helal et.
Helal olsun abi.
Allah'ım sen beni affet. Söyle Halis.
Komutanım iyi misiniz?
Ula bunun için mi aradın beni?
Komutanım Tugay'da bir haber olursa beni ara demiştiniz.
He, ne oldu?
Komutanın yanındaydı komutanım. Yavuzlar Elbalı'yı emniyet müdürü aramış. Bakır şikayetini geri çekmiş komutanım. İş çözüldü.
De bir daha bakayım.
Osman da Poyraz'daki çocuklar da kovuşturmaya uğramayacaklar komutanım. Hepsi temiz. Ayrıca adam özür de dilemiş komutanım.
Komutanım orada mısınız?
Halis, biraz sonra beni çarşıdan al. Acilen bir caydanlık çay içmem lazım.
Emredersiniz komutanım.
Ula Hercele. Saniye farkıyla yırttın. Saniye farkıyla.